Peşto! Peşto!
Hoş gelmişsin ağam, öpüm.
İstemez. Nasılsın Peşto? İşler nasıl gidiyor?
İşler geçinip gidiyor ağam.
Ha, nerede?
Ne nerede ağam?
Mal nerede? Mal.
Ha mal. Mallar burada ağam. Hem de taze taze yeni çıkmış ha.
Cevuma da Esed'i.
Efendim buyurun.
Kalın.
Bu incedir.
Bir dakika.
O zaman bu incedir. Bu da kalındır. Vallahi bilmem ağam da bu sonuncudur.
Bu çok iyidir ya.
Yarasın ağam.
Bundan ne kadar var?
20-30 varil var ağam.
Bize 60-70 lazımdır ya.
Don't worry ağam, çalışırız, hazır ederiz. <laughs>
La iyiden iyiye businessman oldun ha. Şerefsiz.
Eyvallah, sayende onu da olacağız ağam.
2800, 2900, 3000 dolar. Bu avanstır ha.
Ne gereği vardı ağam? Parayı teslimatta da alırdık.
İyi o zaman tamam. Oy.
Sağ ol ağam. Allah razı olsun.
Bak! Şerefsiz sen. <laughs>
Ağam.
Vay. Bu nedir?
Sadrazam kamışı değiller. Kendi ellerimle yapmışım, ağzınıza layık.
Siktir. O poklu ellerinle yaptığın kamışı bana yedireceksin öyle mi? Göt bana.
Şerefsiz. Ya teybin sesini kız sesini.
Nicholas'ın selamı var Peşte ağam.
Aleyküm selam.
Gönderdiğin şişme kar patlamış, yenisini isteyin.
Kar patlamış.
He vallahi. Esi osura osura camdan uçup gitmiş. Balon gibi.
Demek camdan balon gibi uçup gitmiş. Peki sen ne dedin?
Ben de dedim ki, söylerim Peşto ağama dedim, bir dahakine lastik şambrelinden yaptırır. Öylesi daha sağlam olayı dedim.
Hey gidi koca peşto. Ulan iki bidon petrol için pezevenklik yapıyor elin gavuruna be.
Ne üzülüyorsun ağam? Şimdi arkadaş arkadaşın pezevengidir.
Siktir.
Oh! Ne vurursun ağam ya?
Pezevenk senin babaydı.
Ayıp oluyor.
Ulan var ya.